Size yeniden selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P K X D oynayacağım. Bu benim e, ilk videom. Ben P K X D çekiyorum bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen P K X D çok güzel bir oyun bu arada. Oynamayanlar tavsiye ederim. Böyle gibi oyunlar keşke güzel ama şu anda Mısır günü yeni güncelleme geldi. Bu güncelleme gördüğünüz gibi. İlk önce böyle yeni gelen şeylere bakalım o zaman. Böyle sanırım bu gerçek bu, bu gerçek parayla böyle yeni araba. Nerede? Yeni e, boyalar ve yeni ev böyle. Burada burada böyle şeyler var. Ondan sonrasına, ondan sonrasına ay yanlışlıkla çıktım. Ay burada kıyafetler var. Biri böyle, biri böyle. Burada bir tane şey dans var. Evet. Bir tane çanta. Burada bir tane kıyafet var böyle. Belki alabilirim ben. Tamam, biriktireyim. Bu benim. Aa, bu arada arkadaşlar Max'in yeni kıyafeti gelmiş. Max'in böyle şey işte. Şu bilmeyenler için. Karakter P K X'de. Ben arkadaşlar, arkadaşlar bunu almayı düşünüyorum. Sonra peki bir tane e, hani göstermiştim ya şey paketi diye. Neydi onun adı? Neydi onun adı? Aa, paket bak bir dakika. Aa, şu paket. Maxine paketi. Bundan şu bir şey alacağım. Ben evet tamam. Aa, aa ben fark etmedim. Aa, bunlar geldi. dört Temmuz ne diyor? dört Temmuz kıyafetimiz. Neyse. Burada arkadaşlar laboratuvar evi ve örümcek evi e, daha pahalıydı ama ucuzlaşmış. Ben bunu alacağım. Başka bir şey var mı bakalım. Böyle yeni kıyafetler ve kıyafetler Yani evet, tam uçan şeyden gelmiş kitaptan. Bu gemiden. Zaten bu arada bu uçan kitap ve gemi vardı arkadaşlar. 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 Neyse böyle. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar, bu arada benim adım Nisanur arkadaşlar. Yani bir, birinci ismim Nisa, ikinci ismim Nur, Nisanur. Bana daha çok Nisa diye sesleniyorlar. O yüzden Nisa da olabilir, Nur da olabilir. Nisa Nur da olabilir. İstediğiniz gibi seslenebilirsiniz bana. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Bilmiyorum, hesabımda olan şeyleri göstereceğim size. Şimdi K D D'li olan kıyafetlerimi göstereceğim. Böyle bir kıyafetim var. Yine böyle var. Böyle var. İlk başladığım zamanlarda aldım. Ee, ilk başladığım zaman değil de e, sonradan e, yanlışlıkla hesa hesabımdan ayrıldığım için yine hesap açtığım için ondan hepsi. Oldu. Var. Böyle bu var. Bu var. Bu var. Mesela adlıktan takılı bu var. Bu var. Bu arada arkadaşlar bunu yeni yapmıştım ben. Ee, uzun boylu bir kardeş. <laughs> Bir arkadaş. Böyle bir tane reklam var. Yani şimdi bunu olsun. Aa, bunlar yenilendi doğru ya, burada şeyler var. Neyse. Böyle gördüğünüz gibi böyle petler var. Petlerim var. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Üstüne bir bakın. Hmm. Bu ne bu ne? Aa, ben buraya gitmeyi unutmuştum. Az yıl bitmez, ömrüm yetmez. Evet, çarpmalar unuttuk gene. Dıngı dıngı dıngı. Aa, geldim. Burası yakınları şuraya. Aa. <laughs> Böyle. Ne ne? Ha, benim petlerimin şeyi. Mesela söyledim.
Neyse. Bakalım bir oyuna. Aa, bet. Ama bet dedim yanlışlıkla. Misafire bırakayım yana. Keşke bu var ya. Attan bir tane daha alsa. Yaz yaz ömrüm. Yaz yaz ömrüm yaz yaz yaz. Neyse. Aa, bir dakika, orada bir şey vardı. Bir dakika hemen geleyim. Evet arkadaşlar. Hmm, baktım orada bir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, şimdi oyuna girelim. Aynen yani ona gelen oyuna. Normalde eskiden de vardı ama bunun bir farklı, farklı canavar olarak geldi. Arkadaşlar canavarla bavutarı duvarı neden laboratuvarı. Neyse. <laughs> Evet. Aa, bir dakika. Çık bir. Çık bir, çık bir, çık bir. Hmm. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, ben bir şey biliyordum. Acaba olacak mı arkadaşlar? Bir deneyeyim. Hemen koş koşun koşun. Şu anda şöyle geleyim. Bir tane bug biliyordum ben. Bakalım alacak mı? Meyve görevi aldık. Bu arada bütün şey almanıza falan gerek yok ya. Ben öylesine hızlı hemen. Şöyle. Aa, uçan şeyden dolayı olmadı. Bir dakika. Bekleyin. Yapacağım. Yaz yaz bitmez. Yetmez. Şimdi diyoruz meyve görevine. Alıyoruz meyve görevini. Yaz yaz bitmez. Yetmez. Giriyoruz. Çıkıyoruz. Gir. Çık. Gir. Çık. Olmadı. <laughs> Artık o bug'ı kaldırmışlar. <laughs> Neyse. Bu arada arkadaşlar benim zırhım <gasps> bu var. Hemen çıkaralım.
Şöyle. Yaz yaz bitmez ömrüm yetmez. Yaz yaz bitmez. Sırada ben. Yaz yaz bitmez ömrüm yetmez. Evet arkadaşlar. Şimdi girelim. Ben hemen girelim. Girdim. Evet. Bu arada arkadaşlar elmaslarla buradan ve şeyde falan da alabilirsiniz. Hızlı koy. Ha, şunu. Her neyse ben buradan gideceğim. Buradan mı gitsem? Buradan mı gitsem? Buradan gidelim. Annem benim var. Annem benim var. Evet. Şu yukarıdaki kitaplar var ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, onu onlardan bulmamız lazım. Oyun böyle. Allah! Kapandı. Kapanınca bir şey olmuyor bu arada. Sadece orada kalıyor. Ağaçlarına kadar. Aa, biri bulmuş artık gözüküyor. Aa ben Aa. Allah arkadaşlar geliyor. Bak canavar gelirken arkadaşlar böyle etraf kırmızı oluyor ve ses geliyor. Tabii telefonunuzun sesi açıksa. Aha oradan geçti. Allah hadi. Git. Git dedim sana. Git yeter. Yeter ama ha. Git. Git. Aynen ben. Hadi git. Çıngı çıngı çıngı. Arkadaşlar ben yanlışlıkla çıktım da. Şimdi tekrar giriyorum. Evet. Girdim. Heh, şimdi olur. Evet. Mınım mınım mınım. Bu sefer daha hızlı gidiyoruz. Gideceğiz. Gideceğiz. Mınım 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 mınım. Aa, birinin daha hızlı. Neyse. Aha. Gidiyoruz vallahi. Vallahi gidiyoruz. Aa buldum vallahi. Buldum. Aa başka biri daha bulmuş. Evet böyle getiriyorsunuz ve koyuyorsunuz. Allah. Kaç.
Kaç. Allah Allah. Kaç. Gelirse. Allah. Geliyor. Kırmızı yanıyor. Ha. Şimdi. Aa, oradan çıktı. O zaman yok. Aa, üç kişi kalmışız. Ne ara? Sen ne ara öldün altta? Alttaki o. Ne yaptın? Allah. Böyle gel. Bunu gelenek. Bunu gelenek. Hmm. Hemen gel. Aa, bir kişi daha mıymış ya? Allah, iki kişi kalmış. Elle elle. Elleyim elleyim. Buraya gidiyorum. Kırmızı ışık. Oraya gideyim. Kırmızı ışık. Bu ne? Aha. Bu arada arkadaşlar sırasında bulamazsınız gösterebiliyor da canavar oraya gitti az önce. Aa, orada bir de. Ben de en iyisi oraya gidelim. Allah. Ne? Allah. Lan oynasana. Hayır ya. Sadece ikimiz kaldık ve bunları bulmamız lazım. Bulmazsak kaybederiz. Aa, diğeri almış diye. Al. Ödüm koptu. Arkadaşlar bir gideyim dedim. Öldüm. Size söyleyecektim. Öldüm işte. Ya kazandılar ya. Ben senin güneşin ne yapayım he? Gülüyor. Hehehehe'ymiş. Ben sizi de var ya. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.